Yeni doğum yapmış anne adayları için aç karnına tok karnına hiç fark etmez. Günde bir bardak ılık ılık, böyle dayanabileceği ılıklıkta, yani ne kadar ılık içerse o kadar iyi. Süt getirmesinde ve içinizi ısıtmak için lohusa şerbeti hazırladık pekmezden. Eski tariflerdendir. Sevgili değerli YouTube ailem, bugün sizlere şurup tarifi vereceğim. Ne şurubu bu? Şöyle pekmez, üzüm pekmezi. Gördüğünüz kavanozda. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bardak tepeleme değil, pekmez, üzüm pekmezi. Bir bardak da aynı şekilde yarı yarıya su. Onu da ilave ediyoruz tenceremize. Çok olmamak şartıyla şöyle bir kaşık değil, yarım kaşık nişasta, buğday olur, mısır da olur, fark etmez. İkisi de olabilir. İyice çırpıyoruz. Nişasta eriyesiye kadar iyice çırpıyoruz. Çok olmasın. Çok olmasın nişastası. Ocağa alıyoruz. Nişasta dibine oturmasın diye kaynayasıya kadar karıştırıyoruz. Güzel bir lohusa şurubu deniliyor buna. Eskilerin şurubu. Bebekleri olan yeni doğum yapmış kadınlara bu şekilde hazırlarlar. Büyük bir tencere. Hatta birbirlerine hediye götürürlerdi. Yani yeni doğum yapan kadına yaşlılarımız hazırlar. Bu şekilde götürürler. Bana da benim çocuklarımda da Konyalı komşularım vardı. İkisinde de getirmişlerdi, Özlem'le Kevser'de. Ee, acayip süt yapar ve e, içini sıcak tutar. Hani yeni doğum yapmış kadınların üşütmemesi lazım. Sütün gelmesi için. Şöyle şimdi bunu Özlem'e ılık ılık içireceğim. Tabii ki de doğum yaptığından itibaren ben bunu yaptım. Birkaç yıl içirdim. Bugün de dedim tarif vereyim. Çok kolay ve çok işe yaradı. Yemeklere de arkadaşlar e, kimyon katın. Az az kimyon katın, bebeğe kaz yapmasın diye. Biz öyle yaptık. Çorbaya biraz kimyon kattım. Yemeğe de kattım. Buna katmadım tabii, tabii ki de bu tatlı, bu içecek tarzında bir şey. Bunu da böyle içini sıcak tutsun ve sütlensin, sütü daha bol olsun diye, şifa olsun diye böyle yaptık. Siz de yapabilirsiniz. Polenin sesini de duydunuz. Yaramaz, biraz da kucakçı alışmış, kucağımıza gelmek için de ağlıyor. Şimdi onunla ilgileneceğim. Tekrar inşallah bahçede görüşürüz. Kevser'de kiraz toplamaya gideceğiz. Gece Kevser bakıyor, gündüz ben bakıyorum Polen'e çünkü yaramaz durmuyor. Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma, sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım. Ee, nereye geldiniz? Nereye geldik? Şükrü amcanın kiraz bahçesine.
Bizim Apolyon kirazımız yok. Ee, vardı alan mevkisinde eşimin annesinden, rahmetli kayınvalidemden miras kalan yerde bizim dört tane Apolyon kirazımız vardı. Fakat Mayıs ayının üçünde olan e, Kütahya bölgesinde don e, kıra vurdu, çiçeklerini vurdu. Bir tane bile ağacın başında kiraz yok. Hal böyle olunca da komşular bunu bilen olarak bize kiraz alın, kiraz yiyin, kiraz toplayın diyor. E, köyün en güzel yanı olan olmayana veriyor. E, biz de Hanim ablanın bahçesine kiraz toplamaya gidiyorduk. Hanim abla gelin toplayın dedi. Şükrü amca yolda gördü. Hayır, bizim bahçemizden toplayacaksınız. Biz de çok dedi. Biz de dönüverdik Kevser'le oraya kiraz toplamaya kuzumla. Böyle çok güzel kirazlar, kütür kütür. Ben çok mutlu oluyorum. Niye mutlu oluyorum? Hani insan ne ekerse onu biçer ya. Böyle komşularla diyaloğun, içeriğin, hani geçimin güzel olduğu zaman herkes herkese veriyor. Bir şey olan olmayana veriyor. Bu ara vişneler çok on. Vişneler kiraza göre e, çiçeklerini geç açtıkları için don olayı olmuyor vişnede. Vurmuyor yani. Maşallah bak vişneler çok güzel e, bu sene. Şükrü amcanın bahçesi de çok güzel. E, bayağı bir altı yedi dönüm araziye oturuyor. Şurada evi var. Her yer işte hünnapmış. Daha önce de bahçe turu çok yaptım. Bir sürü e, sebze ekiyor, meyve, her türden bal asma var. Çok güzel. Biz de inşallah Kevser'le e, hem böyle bir çanak hemen dört beş kilo kadar toplayacağız yemek için. Şükrü amca bize dedi ki kiraz toplayın, kiraz yiyin. Kevser'cim de kiraz topluyor. Şimdi beraberce toplayacağız şöyle. İri iri maşallah. Güzel Şükrü amcanın. Kesesine bereket versin.
Allah razı olsun.
Evet.
Bahçesine kadar da arabayla getiriverdi.
Efendim kızım?
Bahçesine kadar da arabayla getiriverdi ya, Allah razı olsun.
Ha, arabayla bizi getirdi. Gelin dedi. Yemek.
Ekmek yiyin dedi. Gelin.
Ha, yemek yiyin, ekmek yiyin, kiraz yiyin, toplayın dedi. Biz de yemeyem dedik. Sizi çoluk çocuk yiyin. Biz kirazımızı toplayan gidelim dedik. Heh. Oh, güzelmiş taş gibi.
Evet.
Değil mi annem? Ben şimdi kamer, kamerayı koydum mu kızım? Hızlı hızlı toplarız güzelim. Şöyle var. Onda da var. Seyrek de. He, seyrek sepildik.
Tadı yok kirazların gerçekten. Yani tadı yok derken böyle çürümüş ya çoğusu.
Hmm.
Ama iyi.
Kızım yağmurda annem, yağmurda.
Kirazlar iyi.
Yağmur çok yağdığı için
Hani biz de bak seneye bakalım ne olur.
kirazı topladık. Şöyle bir kase. Şükrü amcaya şimdi gideceğiz, evinin yanında teşekkür edeceğiz. Oradan da evimize gideceğiz. Biraz ağır bu. Ben neyse bunu şöyle götüreceğim. Tabii Kevser de kameramanım çekim yapacak arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Durum bu. Köydeyiz. Söylediğim gibi hani köye geldik. Çekim, düğün çekimimizi yaptık. Akşam üzeri de kiraz toplayacağız. Şahin olsaydı kiraz alım yerinden alırdı. Satın alır gelirdi. Şahin yok, araba yok. Biz de oraya gidemedik. Yaykın'a gidemedik. E, dolayısıyla komşuların bahçesinden yemek için idare edeceğiz yani. Gidelim kuzum.
Gidelim anne.
Şöyle geçelim. Hünnaplar çok ısırır annem.
Hı hı. Dikkat ediyorum anneciğim.
Elmalar bu durumda. Böyle.
Hı. Elmalar ne zaman oluyor anne?
Az kaldı olmasın annem. Bak olmuşlar, ermemişler daha.
Hı. Hı.
Bak gördün mü elmaları?
Evet.
He.
Özlem elmiya derdi ya. <chuckles> Özlem elmiya.
<laughs> Şimdi de polen diyecek elmiya.
Aynen. <chuckles>
Daha sonra da petek diyecek elmiya. Bak şeylere. Hünnapları görüyor musun?
Hı hı.
Hünnaplar doluyor. Bak kızım.
Evet.
Hünnap bunlar. Hünnap çiçeği.
Hı hı.
Yakın hünnap olacak. Bunlar da şey soğan kızım. Cağlık deniyor buna, soğan tohumu. Hamiş ablamın bahçesinde.
Hı.
Sen orada dur anne.
Hı hı.
Hı. Yağlık. Halim ablamın bahçesinde böyle cağlıklar var. Bunlar pırasa tohumu, soğan tohumu. Soğan tohumu anne.
Hı hı.
Cağ. Cağlık deniyor bizim köyde. Yani başlık soğanı baharda dikiyorsun.
Hı hı.
Seneye garaca olması için böyle tohum alıyorsun. Garaca ekiyorsun. Çorap otu gibi oluyor bunların içi. Ee, garaca ekiyorsun. Badem soğan oluyor. Badem soğanı dikiyorsun. Kışa baş soğan oluyor böyle. Hamşi ablamın bahçesinin içinden geçerken de ilgimi çekti. Heh. Gidelim anne. Gözüme de sinekler kaçıyor kuzum.
Aman. Hı.
Gel dedim şuradan. Gölge bakayım annem. Yılan falan çıkmaz varsa.
Tamam, tamam anneciğim.
Gerçi yoksa da öyle iyi.
Hı hı.
Hünnaplarda. Güller açmış geçmiş, bak bu kokulu gül. Reçel Ha, mis gibi değil mi?
Geliyor zaten kokusu buraya kadar. Aynen. Oh.
Mis gibi. Aha bak.
Heh. Oh.
<laughs>
<chuckles>
Kevser.
Efendim anne.
Şurada akbaşlı vardı. Var mı bakalım mı?
Bakalım.
Şuralarda akbaşlı ocağı vardı da. Var mı diye bakıyorum. Burada oluyordu da. Ama çizmesiz giremez.
Tabii tabii. Yılan olur.
Aa bak annem. Aa bak.
Hmm.
Dur ben şunu koyayım kızım da. Hiç yok ya. Bir iki tane alalım. Annesine içiniz. Boğaz yapmasın diye özlemek şey.
Aynen.
Anne.
Anne dikkat et, kış kış de.
Yok kızım yok. Korkma anne. Hı. Gel bak anneciğim.
Açmamış kızım daha. Günah.
Hmm.
Bak.
Bir tanecik şey yap, demleriz.
Bir tane aldım.
Hı hı.
Zaten geçen sene topladım, dört tane tohuma bıraktıydım. Bu değil bak annem.
Hmm.
Bak bu değil.
Bakayım.
Heh. Bu değil. Bu. Bak bu değil.
İkisinin arasındaki farka bir bakabilir miyim?
Bak.
Şu sağdaki akbaşlı.
Şu.
Şu.
Evet.
Hı hı.
Bu da yabani.
Anladım.
Bunu atıyoruz. Bak kokla. Kokusundan anlarsın.
Ha, çok tanıdık bir koku.
Tabii tanıdık koku.
Aktar kokusu gibi.
Kızım tanıdık koku olur. Çünkü sen içirdim çocuk kana. Hemen şu kadarcık çocuğa içirirsin.
Hmm.
Gazını muzunu alıverin.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Hadi yolcu yolunda gerek.
Yolcu yoluna. Sevgili gönül dostlarım, Kevser'le kirazı topladık Şükrü amcanın bahçesinden. Sonra Şükrü amcanın evinin önüne gidip gelinleri, oğulları, torunlar var. Onlarla heya dedik, bayramlaştık, biraz oturduk, sohbet ettik. Geldik. Polen Hanım'la ilgilendik. Polen Hanım'ı sevdik biraz. <laughs> Polen uyudu. Şimdi ben de dedim bahçedeki işlerime uyurken bir bir yapayım. Annesi biraz tabii ki de ameliyatlı olduğu için e, biliyorlar. Herkes başına gelen herkes bilir. Zorlanıyor eğilip kalkmada. O yüzden yalnız bırakmıyoruz. Böyle bahçe işlerini yapıyorum. İnşallah Allah'ım güç kuvvet veriyor, verecektir de. Buradaki biberleri hemen ocak başının yan başındaki biberleri çapalamış, sulamış, güzelce bakımını yapmış gitmiştik. E tabi malum otlanacak, otlanacak biz çapalayacağız, otlanacak biz çapalayacağız. Ne yapıyoruz? Şimdi de tekrardan çapalıyorum, otlarını yolacağım. Sarı sarı olmuş, sarılarını falan böyle yaprak, dip yapraklarını, yani kısacası biber budaması yapacağım. Biber budaması nasıl yapıyorum hemen göstereyim arkadaşlar. Sarı yapraklar var dibinde bu. Biberlerin hepsinde olmaz da özellikle bizim köyde sarı yapraklarını alın derler. Şöyle elimde görülüyor mu? Bak şunları sarı büzüşmüş yapraklar var. Onları budayacağım. Hastalıklı yaprak derler. İlk yaprak.
Eldivenle de bir iş yapabilsem olacak da. Görülüyordur inşallah. Güzel güzel bu şekilde hastalıklı yaprakları alıyorum. Her şey çocuklarımız için. Çocuklarımız olmasa niye bu kadar uğraşacağız değil mi arkadaşlar? O yüzden de bu işleri yapıyorum derken çocuklarımızı mağdur edersek hiçbir anlamı kalmaz. Böyle biberlerin diplerini budayacağım. Maşallah biberimiz çiçekte. Çok güzel. Bakımlarını yapacağım. Özlem'e dedim sesleniver. Özlem seslendi mi? E, Polen Hanım uyandı ya da gaz sancısından bağırıyor, çığırıyor dedi mi olduğu yerde bırakıyorum. Gidiyorum. Daha sonra biraz rahatlattık mı bakımını, çocuğun bakımını yaptık mı bahçe bakımı. Çocuğun bakımını yapıyoruz. Bahçe bakımı. Bizim anne olarak görevimiz tabii ki de bu. Heh. Ayrıyattan bir de arkadaşlar semiz kaynamış. Bakın mıkır mıkır. Bu semizlerini de alacağız. Heh. Böyle. Heh. Bunları bir tane arkadaşımız yazmış. Ülker abla ha ha diyor demiş. <laughs> Yani işi bitirdikçe böyle insan ha ha diyor yani. Ben öyleyim. Böyle böyle devam edelim. Bayağı bir semiz kaynamış. Mıkır mıkır. Aziz Allah. İri otlarını yoldum. Şöyle kenarlarının setlerini tekrardan onardım. Şimdi de kara yaşa çapalayacağım. Kara yaş demek arkadaşlar yeni suluyoruz. Bir gün öncesinden kurumadan şu şekilde toprak bayağı bir nemli olduğunda kara yaş deriz buna. Bizim köyde böyle.
Böyle böyle devam edeceğim. Dün de Şahin sarı kantaron toplamış. Kantaronları yıkadım. Yıkadım, çeşme suyu üzerindeki eğre su kuruyasıya kadar güneşe koydum. Üzerindeki su kuruyacak. Bunu kantaron yağı yapacağım. Burada da hatmi gül çiçekleri toplamış. Bu çok güzel. Her derde deva gibi bir şey yani, öksürüğe birebir. Bunları da yıkadım. Bunların da suyu süzüldü. Azıcık üzerindeki eğret su, çeşme suyu kuruduğu zaman gölgeye alacağım. Kesinlikle güneşte değil, gölgede kurutacağız. Şu anda üzerindeki çeşme suyu kurusun diye böyle birazcık güneşletiyorum yani. Böyle böyle köy işlerine, bahçe işlerine devam. Ee, <laughs> bunlar sırık dikememiştim dedim ya hani. Bu sırık domates iri, bu da çeri. Bakın çeri domatesimiz üzüm salkımı gibi dökmüş. Aha arkadaşlar, görünüyor mu bilmiyorum, gölge pek görünmeyebilir de şuradan iyi görünüyor. Heh. İşte çok güzel, bunun tadı çok lezzetli, çok güzel oluyor. Çeri domateslerimiz de üzüm salkımı gibi dökmüş. Salatalığa da şey yaptım, sırık. Ona da böyle bağladım. Şimdi buradan sırayla yine hani ilk başta İzmir'den ilk geldiğimde bahçeye sırasından başlamıştım. Yine sırasından başladım. Buradan şöyle fasulyenin otundan, ama bu pek adam olacak zannetmiyorum da söküp tekrar mı ekerim? Suladım ama bakalım, düşüneceğim. Buradan şöyle çıkıp gideceğim. İnşallah Allah'ın izniyle. Şimdi sevgili arkadaşlar, şimdi de sıra geldi biberden sonra sarımsağı kazmaya. Sarımsak kazmada biz geç kalmışız. Çok geç kaldık hatta. Herkes çoktan kazmış. Bizim zaten bütün işlerimiz her zamanki gibi geç kalıyor. Ama sorun yok. Kazacağız. Bir şekilde maşallah sarımsağımız güzel. Yaralamadan şöyle güzel güzel kazacağım. Şu şekilde. Köyde de düğün var. Çalgının sesi bayağı da bir geliyor. Telif olabilir, o yüzden sessize alacağım. Gönül dostlarım. Burası hayvan gübresi koymuştuk ya, atmıştık. Maşallah iri oldu.
Sevgili arkadaşlar, YouTube'da telif olayı var. Uzaktan da olsa müzik çaldığı zaman telif oluyor. YouTube bunu kabul etmiyor. O yüzden sarımsak kazma bölümünü sessize aldım arkadaşlar. Öyle işte. Gönül dostlarım, değerli sevgili YouTube ailem, Ülker abla köyde bebek olduktan sonra hayatın, günün nasıl geçiyor? <laughs> Dünyan nasıl geçiyor derseniz çok güzel geçiyor. Biraz çalışıyorum. Da böyle heyecanlı, mutlu bir şekilde işleri yapıyoruz. Kızlar yanımızda. Çocuklarla ailecek buradayız, köydeyiz. Hem yani bayram hem de çekimlerimiz olduğu için beraber geldik, ailecek geldik. Biliyorsunuz siz, ben İzmir'e dönüş videosu çektim. Bahçede çalıştım, çektim. Sonra bahçe turu yaptım İzmir'e giderken Özlem bebeği olacak diye. Yaklaşık hemen hemen on bir on iki gün önce. on iki gün önce ben bu otları yolup gitmiştim. on iki gün sonra aynı şekilde oldu. Yani bahçe işi biraz nankördür. Yani yolarsın, temizlersin. Sanki sen hiç çalışmamışsın, yapmamışsın. Arkanı dönersin, otlar yeşermiş. Tıpkı mutfak gibi. Ev işi de öyledir, mutfak işi de öyledir. Pişirirsin, yerler, yıkarsın, arıtırsın, ertesi gün yine pişirirsin, yine aynı şey, aynı olur. Mutfak işi, ev işi de nankördür. Onun gibi bir şey bahçe işi ama çok güzel. İyi ki böyle bir şeyle uğraşıyoruz. Hem bizim için iyi oluyor, terapi gibi oluyor. Hem de yiyeceğimiz, içeceğimizi Allah bin bin bereket versin. Kaldırıyoruz arkadaşlar. İşte günümüzde böyle bir geçiyor köyde. Özleme yaptığım o lohusa şerbeti diye. Hani dedim ya Konyalılardan öğrendim diye. Ee, çocuklarım da ikisinde de komşularım getirmişti. İnanılmaz güzel, hoşuma gitti ve içimi ısıtmıştı. Yani Mart ayında doğmuştu. Benim kızlarım bayağı havalar soğuktu. Böyle ılık ılık, hem de sütü çok erken getiriyor, bol getiriyor. Bana bir tencere getirmişti Özlem'de. Ilık ılık bunu iç. Gör bak hani yani için ısınır, sütün olur demişti. Hakikaten öyle oldu. Ben de o zaman bu zaman böyle yeni bebeği olanlara, olacaklara tavsiye ediyorum. Çok kolay. Tabii şeker hastası olanlar bunu içebilir mi bilmiyorum arkadaşlar. Yine de e, hani şeker hastası olanlar dikkat etmesi lazım.
Üzüm pekmeziyle e, başka işe üzüm pekmezi olur. Her türlü dut pekmezi, dut pekmezi de çok güzel. Elma pekmezi olur. E, kara üzüm, beyaz üzüm pekmezi de olur yani her türlü pekmezi. Suyla yarı yarıya karıştırıyoruz iyice. Karıştırıyoruz <laughs> yani nişasta atıp iyice onu eritiyoruz. Çok az atıyoruz nişastayı şöyle. Azıcık hemen. Nişasta atmadan olur mu dedim ben o zaman e, Asiye teyzeye. Yok olmaz dedi. Bunun özelliği budur dedi. Ben de o zaman bu zaman böyle doğum yapanlara tavsiye ediyorum. Herkes de çok memnun kaldı. Kaldıkları için de sizlerle böyle bir tarif paylaşayım dedim arkadaşlar. Maşallah her şey yolunda, iyi. Bebeğimiz iyi. Biraz çok yaramaz. <laughs> Gece uyumuyor, gündüz uyuyor. Beş kişi polene bakıyoruz evde. Kevser, Yakup, dedesi, ben, Özlem. Bir polenin peşindeyiz. Bakıyoruz çok şükür. Günümüz böyle geçiyor gönül dostlarım. Sabah kalktım. Önce Özlem'e lohusa şerbeti yaptım. Gördüğünüz gibi. Tarif vereyim. İnşallah faydamız dokunur. Herkes faydalansın. Güzel şeylerden herkes yararlansın diye böyle bir tarif vereyim dedim gönül dostlarım. Bunu da sizlerle paylaşayım dedim. De birazdan gideceğim. Polen bebeğin çamaşırları yıkandı makinede. Onları çıkarıp onları asacağım. Güneş gitmeden kurusun. Onları kaldıracağım. İşte böyle gönül dostlarım. Bu sene geçen seneye göre biraz daha güzel oldu diyemiyorum. Geçen sene daha güzeldi. Hepsi bu gibiydi. Sarımsağımızı geçen sene şurada e, toplamışlardı. Demek ki ihtiyaçları vardı. Topladılar. Sarımsakları böyle böyle yıkayacağım. Neden derseniz çok çamurlu gördüğünüz gibi. Yıkadığım su boşa gitmesin diye de ağaçların dibinde yıkıyorum. Sulamamız gereken ağaçlar vardı. Orada hem sarımsakları yıkıyorum hem de ağaçlar sulanmış oluyor. Böyle yıkayacağım. Burada bırakacağım. Suları süzülesiye kadar gideceğim. Bah- bahçede çalışacağım. Bunları daha sonra demetlerim. Şimdi de sıra geldi arkadaşlar biberleri çapalamaya. Ha, kardeşim Önder geldi. Anam burada değil.
Ya bizim bahçemizde gındıra yoktu. Gındıra türedi ya. Hayvan gübresinden geldi tohumlar. Olmayan otlar da geliyor buraya. Yani gındıra da çok baş belası bir ot. Aha bak. Gındıra. Şöyle. Evet, hayvan gübresinden gelmiş bak. Bak. Çok arsız bir ot, asla hakkından gelinmez. Gındıra yok burada diye seviniyordum. Gındıra da oldu. Hadi bakalım. Gözümüz aydın. Daha da otların hakkından gelemeyiz gali. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Çapayı burada bırakıyorum. İnşallah yarın Allah ömür verirse, Allah izin verirse, uyanabilirsek işlere kaldığı yerden devam edeceğiz. Yani işlerin bir önemi yok. Canımız sağ olsun. Şimdi gideceğim. Polen bebeğin çamaşırları kurudu. Onları toplayacağım. Ondan sonra da akşam oldu gari eve gireceğim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoma beğeni atmayı unutmayın gönül dostlarım. Hem diyorum hem de sarmaşık otunu şöyle ta kökünden yolmaya çalışıyorum. Bay bay.